Kolay gelsin.
Sağ ol.
Baba biz niye buraya geldik? Kırtasiyeye gitmeyecek miydik?
Kırtasiye gücümüz yetmiyor oğlum. İkinci el defterler ne kadar dayı?
Kaç yapraklı lazım size?
100 yaprak çizgili istemişti öğretmen.
100 yaprak çizgili.
Silinmiş 100 yaprak çizgili 50 TL.
Silinmiş nasıl oluyor ya?
Daha önceden yazılan defteri yetkili arkadaşlarımız siliyor.
Başka nasıl defter var?
80 liraya az kullanılmış defter var.
O nasıl oluyor peki?
Kullanılmış yaprakları yetkili arkadaşımız yırtıyor. Kalanları siz kullanıyorsunuz.
Bize 3 tane 80 yaprak silinmiş çizgili defter. 2 tane de kareli az kullanılmış ver.
Evet yetkili arkadaşlar. Hazırlayın defterleri.
Benim bir sayfa kaldı. Şunu sildim mi tamamdır.
La bizi müşteriye mahcup edeceksiniz. Yırtılmamış defter var. Al kardeşim.
İkinci el kalem var mı peki?
Var ama çok açılmış. Sorun olur mu?
Olmaz tabii ya. Niye olsun ki? Al oğlum. Bak.
Baba ben bundan nasıl yazacağım? Tutulmuyor bile.
Yazarsın oğlum, yazarsın. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Benim çocuğa okul için ayakkabı alacaktım da.
Kaç numara ya?
36.
36 yok da. 43 versek olur mu?
Büyük olmaz mı ya?
Çok da büyük olmaz. Liseye kadar giyer işte, fena mı?
Doğru dedin. Bu ayakkabıyla maç yapma ha.
İstesem de yapamam baba.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Benim çocuğa beden eğitimi için eşortman bakıyorduk da.
Tabi gel yakışıklı.
Baba biraz fazla büyük olmadı mı ya?
Yo yo iyidir. Hayırlı olsun.
Bütün ihtiyaçlarını aldım ha oğlum.
Ya ne demezsin baba?